Tamam. Ee, şimdi aracı çalıştırıyorsun. L P G geçti mi?
Yok, şu anda benzinde geçmek üzeredir. Bakıyorum. Şu anda geçti. Yok, hiç gaz vermedim. Şu anda beş bin devirde. beş bin beş yüz, altı bin bıraktım. Tamam, üç bin dört bini getirip bıraktım. iki binde sabitleyeyim. Bir anda bıraktım. Tamam. Hı hı. Benzine şu anda ge- benzine geçti.
Şimdi benzinde ee, dursun. Benzin iyice çalışsın. Şimdi aynı işlemleri bunu da uygulayabilirsin.
Ne yapayım?
Aynı işlemleri burada da uygula.
Tamam. İlk önce ne yapıyordum? Al, beş altı bin arasına getirip bırakıyordum.
Evet, motoru hatta e, limitöre kadar getir. altı bin dokuz yüze kadar.
Tamam.
seksen kadar pardon.
Açayım mı şu zallayı?
Şimdi üç dört bin yap, bırak.
Tamam. Onu da yaptık.
Birkaç defa daha iki üç dört bin. Boş hemen bas çek yani. Rolantiye falan bakalım.
Bir de iki üç bin yapayım.
Hı. Şimdi rolantide dursun sabit.
Tamam.
Şimdi L P G al. Geçti mi?
Geçti.
Ee, iki bin yap, bırak.
Olmadı.
Tamam, güzel. Yeterli, yeterli. Hayır, duydum sesini, yeterli.
Peki. Tamam.
Tamam, şimdi yeterli bu kadar. Durdurabilirsin.